Bu map'i de hiç sevmiyorum ya. Aslında kurban tarafı map ama bir şey diyeceğim. Bu veba ve kanlı kusmuk var. Kırmızı eklentiyle başlamış herhalde.
This is Elon Musk.
Nerede aldın kırmızı kılıçları?
Ya çeşmeler kırmızı akıyor.
Hı.
A few moments later.
Nah sen astı bir de. Ben alırım çocuğu. Ne yapıyor? Campliyor mu? Anlamadım ki.
Kanlı kusma bitmedi mi?
Yok. Bir de camplemiş adam ya. Dışarıdan, uzaktan.
O ikisi de burada, ikisi de burada.
İkisi de çıktı. Gerçekten bu DBD'nin kurban kitlesi o kadar toksik ki. Birlikte Rage Quit attılar.
Kaç gidelim. Büyük ihtimal takımdı. Gel. Hilleyim seni. Ha, sen şey yap. Yo, seni hillemem lazım, gel.
Tamam, şu ağacın arkasına gel. İlk çünkü buraya bakacaktır.
Ses çıkartmıyorum.
Katilin şeyleri çok OP bak. Ona bir şey diyemem ama ya ufacık bir zorlukla karşılaştım diye direkt oyundan çıkmak ne? Sen bot al hille o zaman, ben tamir edeyim şunu.
Ne mi sende?
Şeke doğru gidiyorum. Burada da sen varmışsın. Geliyor herhalde Nal.
Önüne çıkacaksın.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Sen alma beni, botlar alır. Botlar geliyor mu sana?
Yakınımda ya. Katil. Abi zaten iki tane büyük bota düşmüş yani. Geldi biri botun.
A few moments later.
Umut yiyen var bir de. Ne işe yarıyorsun?
Şey.
Bok.
Tek atacak, möri atacak.
A few moments later.
Selamünaleyküm.
Killer Shake'in yakınındakini yapıyorum ben.
Geliyorum hemen.
Ama direkt buraya gelebilir bilmiyorum. Geliyor.
Botu çıkaracağım. Buraya dönsün diye. İnşallah döner. Gerçi diğer bot çıkarıyor.
Ben düşeceğim.
Woo! Çok iyi, çok iyi. İşte bu! Harika bir oyun. Mükemmel.
Allah yaptığım jen çok yüksekti ya.
Ben halledeceğim.
Yapma ya.
Botlara gidiyor. Seni almayacağım hemen.
Tam önce jeni yap aynen. Düşürmüş mü?
Biraz düşmüş.
Botlar beni alır, sen jeni yap.
Almaya gelmiyorlarsa söyle alayım.
Geliyor geliyor. Sana geliyor Mert. Dikkat et, saklan.
Yardım et yarabbim.
Botlarda oyunun şey bug'ı var. Bu katilde nasıl hinleneceklerini bilmiyorlar.
Evet.
A few moments later.
Ben oraya gelmesin diye şuradan palet falan indireyim. Ses çıkarayım ben.
Bitiyor Jen.
Süper. Kapı yanındayım.
Buradaki kapıyı açıyorum ben de.
Tamam. Ben de açacağım. Hemen kaç. Hiç bekleme. Ay bu kayıtta mıydı?
Evet evet.
Ben öleceğim.
Allah kahretsin. Benim kapıya gelebilirsen.
Gelemem. Ya. Ha, Murray'e çekti bana bir de. Botlar hep yaralı gezdi. Tek öldürmesi vardı. Yani,
Bence bu maç atılır. Çok da güzel mücadele ettik yani.
evet.